Aziz arkadaşlarım, siyasi ve iktisadi buhranlardan eşeriyetin duymakta olduğu sıkıntı ve acı devam etmektedir. Siyasi buhranın mahiyeti silahları bırakma konferansının müşküllerinde ulasa olarak müşahede edilebilir. Sadi buhran ise milletler arasında mübadelenin azalması ve daralması şeklinde sahanasını genişletmiş ve nüfusunu arttırmıştır. Bizim kanaatımızca beynelmiren siyasi inkişafı için ilk ve en mühim şart milletlerin sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir. Biz sadi genişliğin temelini de ancak her milletin ile yaşamaya, ilerlemeye hakkı olduğunu kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun Bulunmasını görüyoruz.